İnsan zamanla öğreniyor beklentiyi kesmeyi. Kimseden hiçbir şey beklememeyi. Çünkü fazla beklenti insanı sevimsiz yapıyor. Beraberinde mutsuzluğu ve huzursuzluğu getiriyor. Beklenti olmayınca ne mi oluyor? Herkesi hak ettiği yere koyuyorsun. Ona yakışan zaten buydu diyorsun. Ayakta kalmayı ve kimseye muhtaç olmamayı öğreniyorsun. Unutma ki yalnız olmak, yalnız kalmak değildir. Sahte kalabalıklara inat, kendinle yalnız kalmak huzurdur. İnsan dayandığı yer kadar güçlüdür. Neye dayanıyorsanız o kadar güçlüsünüz. Dayanacaksanız makama, servete, mala, mülke ve insana değil, hiç yıkılmayan bir kudrete dayanın ki hiç yıkılmayasınız, dimdik ayakta kalasınız.